Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Çok güzel iki tane sorumuz var. Bir matematik, bir geometri. Soruları çözmeden önce tabii ki siz durdurup bir deneyin kendinizi. Güzel sorular çünkü boşuna gitmesin. Şimdi ben başlıyorum 46. sorudan. Şimdi arkadaşlar burada bir denklem vermiş. İkinci derecenin denklemin köklerinden biri diğerinin iki katıdır. O zaman biz birine x1 dersek diğerine 2x1 demeyecek miyiz? 2x1. Ondan sonra kökler çarpımı ve kökler toplamından yardım alarak bulacağız. Şimdi biz kökler çarpımını ne diyebiliyoruz? C bölü A eşittir. Kökler çarpımı ne? 2 x1'in karesi. Kökler toplamı da eksi B bölü A. O da eşittir 3x1. Şimdi ne yapabiliriz? Bu x1'ler bizim için gerekli değil. Çünkü sorduğu şey B, A ve C türünden. O zaman şu tarafın karesini alarak x1'lerden kurtulabiliriz yerine yazma yöntemiyle. Yani b kare bölü a kare eşittir 9 x1'in karesi. X1'in karesi yerine o zaman şey yazabiliriz değil mi buradakinde? C bölü A neydi? Eşittir 2 çarpı b kare bölü 9 a kare. Değil mi? X1'in karesinin yerine çünkü b kare bölü 9 a kare yazmıştık. Yerine yazdık sonra bu çıktı. Bundan sonra biraz sadeleştirelim. Şurası şöyleydi. Güzel bir renk alalım. Şuradan a'lar bir sadeleşecek. Ondan sonra yerine yazacağız. Şimdi 2b kare 2b kare eşittir. Ne çıktı? 9ac. 9ac. Ne tesadüf ki yazamadım ya. Burada da 2b kare sorulmuş. 2b kare artı ac. 9ac idi burası. Bir tane AC de eklersek 10ac olacak. Cevap Adana. Güzel bir soruydu. Bir de geometri sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada şunu demiş. Hani şu FD KC eşit demiş ya orada. Yani KC uzunluğu küçük köşegenimizin uzunluğuna eşit. O zaman biz buradan direkt hepimizin aklına gelmiştir A ile C'yi birleştirip buna da eşit demek. Ondan sonra şurası alfa olacak. Şu küçük açı alfa olacak. Bu da alfa olacak. Ve burada yapmamız gereken Z kuralı var. Şu F, K, A, C köşelerini birleştirince Z kuralı çıkacak. O zaman burası da alfa. Şurada alfa. Tamam. Çok güzel. Ne çıktı buradan? Açıortay çıktı. Açıortay çıktıysa işimiz kolay. Şimdi kırmızı ya da pembe kalemimi alayım. Şurası A'ya A ise burası A kök 3 değil mi? A kök 3.
Şurası da o zaman A kök 3'tür. Burası da A'dır. Şimdi bizden bir de Pisagor yapmamız gerekiyor. Şurası dik. Şurası dik. Şurası A kök 3. Şurası A. Burayı da hesaplarız ama gerek yok. Şöyle bir kısa yol öğretelim. Yani bunların direkt A parantezine alarak hani bu A çarpı gizli 1 var ya, kök 3 eksi 1, yani 3 eksi 1'den karesini alınca 3 eksi 1'den 2 gelecek. Kök içini alırsak A kök 2 şeklinde yazabiliriz. Ortak çarpanı alabiliyoruz burada. Ondan sonra burayı da A kök 2 bulduk. Şimdi bir de şurası A kök 2 idi. Burası A kök 3'tü. DL bölü LC'yi soruyor. Bu da zaten açıortayın ilk özelliği. Onu da şu şekilde yapacağız. Burası A'nın kök 2 katıymış. O zaman buraya kök 2 K diyebiliriz. Buraya da kök 3K diyebiliriz. DL bölü LC kök 2 bölü kök 3'ten oran olduğu için o K'lar gitti. Kök 3 ile genişletirsek kök 6 bölü 3 gelir Edirne. Sorular beğendiyseniz ve eski videoları da görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. İyi çalışmalar.